Evet, şimdi bugün uzun süre sonra ilk defa arkadaşlarımla birlikte aynı ortak derse gireceğiz. Bütün sınıf. O yüzden bugünün anısına bir video çekmek istedim. Merter. Neyse, Merter'de indim şimdi. Selin'in yanına gidiyorum. Birazcık geç kaldım, beni bekliyor. Üzgünüm Selin. Beklemek zorundasın. Ve bilmeyenler için bir şey söyleyeceğim. Selin benim en yakın arkadaşım. Bu lanet olası okulun bana gerçekten tek katkısı falan olabilir. Direkt böyle hayatıma cuk diye oturdu. Merhaba! Ya 2 saattir Selin'e anlatıyorum.
Ya
Ne diyor anne?
dün yolda düşmüş.
Geçmiş olsun.
Sağlık ocağına gitmiş, düşmüş, eli yara olmuş. Şimdi bana diyor ki ya yolda bir daha düşersen. Kafayı yedim. Bana muz getirdim.
<gasps> Muz en sevdiğim meyve bu arada. İkinci en sevdiğim meyve çilekli erik galiba. Ama üçünü yan yana çok... Oh, kafamı vurdum. Of be, düzgün kullan be karı. Solunda araba var. Kanka azıcık şunu tut be. Allah razı olsun. Azıcık sen o. Ama fren yapıyor adam. Adam fren yapıyor.
Ben de yapıyorum.
Ben de Selin. Tam 4 sene sonra.
Ay o bak, o yavru köpüşlerin annesi o.
Bir şey söyleyeceğim. Marmara Üniversitesi'nin son güz ayının aptal dersi.
Benim son değil.
Allah'ını seversen Tolga Hoca'nın yanına çıkalım ne olur. Bak ben burada önemli müessesenin içerisindeyim. Saygı. Ot getirmiş. <laughs>
Hayır.
Benim sıfır sosyal anksiyeteyle Yusuf Price'le birlikteyiz.
Kapat, çekmeyi.
<laughs> Yusuf Price. Ne hissediyorsun?
Çekmeyi. Çok mutluyum şu anda, ünlü oldum.
Al al al.
Bizi çekeceksin.
Benim kaşa param var. Beni öyle bedavaya çekemez.
Influencer olacağız biz.
Merhabalar İdil Hanım, nasılsınız?
Tırnaklarını göster.
Bu arada dün gördük, biraz influence edelim hemen. Sude'ye tırnak yaptırmak istiyorsun.
Tırnak yaptırmak isteyenler bana DM yazsınlar.
Evet lütfen.
Yazı aldılar zaten.
Diyeceğimi aynen yaz gel.
Oğlum aldılar lafını kullanma.
Bana diyor
Selin'e en son onu söylediklerinde karakoldan <laughs> almışlar.
bana diyorlar ki sen diyorlar ne yaptın?
İş aldım.
Bütün çeteyi diyorlar buraya mı topluyorsun? Vallahi dedim hepsi arkadaşım, ne yapayım?
Bir dakika azıcık.
Aynen. Var ya dün ne
Ne öyle bir adam var ne de öyle bir hikaye anlattı.
Arkaya döndüreceğim arkaya.
Ben sana söyleyeyim.
Ya dur, ruj
Ya.
Kafadan atıyor şu an.
süreceğim ya.
Ne bileyim.
mikrofonu da çıkarmış. Allah kahretsin.
Düzümboroğlu, hemen bana bir bakar mısın?
Ben okulun ilk sus biz hayır söyleyeceğim bunu.
Okulun bir saniye susar mısın be? Bir şey ya hayır of.
Herkes buradayken söylemek istiyorum.
Abi tartışmanızı bitirin, öyle sorun bana soru.
Ben okulun Eylül'e uyuz olmuştum. Hiç sevmiyordum. Handball seçmişiz. Ben zaten toplu sporlarda hiç başarılı değilim ama üstüme üstüme çullanıyor. O kadar nefret etmiştim ki. Diyordum ki bu kız benden uzak olsun. Derste kahkaha. Sonra vatandan beni almaya geldi.
Bugün Elif Serbest'le birlikteyiz. Elif Serbest'in <laughs> YouTube kanalındaki ilk videosu. Evet. Tut şunu. Tut şunu.
Merhabalar. Ay, pardon. Biraz heyecanlıyım. 3 saattir dersten çıktık. Hasta olduğum için gözlerim kapanıyor. Ama burada vlogda yer aldığım için çok mutluyum. Niye telefonlarımı açmıyorsun?
Merhaba.
YouTube'dayız, YouTube'da.
YouTube. <laughs> Şey var ya.
Gel.
Anne canlı yayındayız. Anne. Simge Sayımoğlu'nu görüyorum şu anda. Hangi kadın?
İnce Hoca.
Vurayım mı kanka?
Bak onun yüzünden okulumuzda da hala seviyorum.
<laughs>
Yakın utanmadan. Çekiyor mu bu? Anne çekemedim gene. Sesim çıkmıyor. Aa, bu da Gökçe. Eylül tanımıyor.
Kanalın sahibi.
Saçını da yapmışsın ha.
Dünyanın en iyi hocası geliyor. Aman tanrım, işte budur.
Ay kıllara bak sen.
Gelin.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizle beraber Marmara Üniversitesi'ne gelmiş bulunmaktayız. İnşallah bu dönem okul bitiyor. İnşallah.
İnşallah canım ya. Çekiyorum. Bu arada Bera. Unutmak istemediğim insanlardan birisi daha. <laughs> Okey, yeter bu kadar. <laughs> Allah'ını seversen şu işi o kadar uzun süredir yan yana görmüyorum ki. Sosyal anksiyeten yok mu senin?
Yok.
O zaman bir şeyler söyle şu kanala.
Vlog için mi?
Evet.
Kanka çok duygusal.
Yıllar sonra aynı dersteyiz ya. Bir saniye Aras. Bir şey yapıyorum şurada. Hepinize sıra gelecek.
Yakın çekim. Göt gibi çıkacağım.
Ne bileyim.
Kanka ben telif atarım bu arada.
Evet.
Oo kardeşim merhaba. Hoş geldin.
Emirhan ağzıma girdin Emirhan. Gel buraya. Gel buraya. Ya gelsene.
Dur şunu çekeyim dur. Dur.
Emirhan müdür Allah'ını seversen.
Kanka hiç hoşlanmıyorum.
Çocuk kameralara alışkın anasını satayım. Milli sporcu olunca böyle oluyor arkadaşlar. Hemen geliyorum. One second. Dur bir Allah'ını seversen tutsan onu orada.
Geldi. Allah. Kamerayla gelmiş ya.
Dünyanın en yakışıklı, en bilgili, en entelektüel, en genç, mükemmel ötesi
Dünyanın en iyi
Hocasına.
hocası Tolga Togo'ya merhabalar.
hocası. Hello.
Arkaya alkış koyuyorum. Tak tak tak.
Bizden.
Size bir şey sormak istiyorum.
Oda değişti. Odayı hiç fark etmedim.
Hayır. Odayı hepsi paraları yetmemiş.
<laughs> Ben.
Hayır, burayı şey kapatacağız orayı ya. Sen dersi geçemeyeceksin. Paraları yetmemiş.
Hocam.
Paraları yetmiş parası.
Hocam. Onlar ne? Bize mi?
Evet.
Saçmalamayın. İlk günden ders mi olur?
İlk günde de 3. haftası okulun.
<laughs> Ben ilk defa geliyorum.
Siz hayır.
Ne olacak bu duvarda çekince?
Hayır.
Give everything. <laughs> Sen şimdi sağ sol düz fotoğraf vermeye alışkınsın.
Arka.
Cezaevinde çok veriyorlar.
Cezaevi.
Deniz Aydemir'in hocası olarak onunla ilgili düşünceleriniz nelerdir?
Hocam doğru söyleyin. Benim mi hocamsınız, Eylül'ün mü?
Saçmalık budur. Ya ikimizin de hocası ya. Sus.
Arkadaşlar.
Ben gidiyorum artık. Bu sene son bitiyor. İyi de derslerim. Mezun da olacağım.
Şükürler ediyoruz ki inşallah bitirtiyoruz seni mezun ettiğimiz için. Çok mutluyuz. İnşallah benim dersimden kalsan da geçeceğim oğlum.
Sırf kalmadı.
Yani mezun edebilmek için. Masaya koyar mısın? Geliyorum.
Tabii ki.
Oturun masaya.
El sallayın da görüşürüz olsun bari.
Hadi hoşça kal.
Şöyle bir el sallayın ama. El sallamazsan.
El sallamıyorum.
Aa, Yasin çekmemiştim ya.
Eylül Işıtmak kanka.
Evet. Ne haber?
Ben istemiyorum.
Koyacağım bak. Ona göre. Sakın ellere gidecek. <laughs> Gerizekalısın diye. Mükemmel ötesi bir hoca. <laughs> Bunu. Oğlum keşke Medfit'te çalışsın. Boş yere Amerika'da çalışmışsın. Açtım. Bugün okulumuzun son günü, son ders işlenecek gün Ayşe'yi aldım. Bugün okulda tamamıyla şey dönecek. Son gün hakkında neler düşünüyorsunuz? Oğlum bu okula senle başladım, senle bitiriyorum.
Mutlu ama bu en mutluluk verici yanı bu gerçekten.
Evet ya. Allah'ın belalarından kurtulduğum için çok mutluyum.
İlk günde kritik.
Beni üzen herkese Allah belasını versin. Bye. Acun Medya'nın niye arka masamızda oturduğunu tartışıyor.
İşte hakkımızı yiyorlar. Cennette soracağım. Belki de cehennem. Arkadaşlar satış yapıyorum. 100 lira.
Gerçekten mi peki?
Evet. Her gün zam geliyor, almayın. Handmade yazıyor burada.
Yusuf'u da çekeyim, birazcık rahatsızlık duysun.
Niye beni çekiyorsun?
53. Rahatsızlık duyman için. <laughs> Okuldaki birlikte olan son dersimizi işliyoruz ve okulun son günü olarak ele alıyorum.
Çok duygusal ve üzgünüm ama belli etmemeye çalışıyorum.
Düşüncelerin niye? Peki öğrenci hayatının <laughs> son gününde
Son günümde ne hatırlıyorum? İlk Eylül'le tanışma günümüzü hatırlıyorum. O toz pembe şeyini, taytını hatırlıyorum. Keşke giymeseydi. <laughs> Ama bugün çok güzel giyinmiş.
çıplak gibiydi.
Evet, karşıdan bir kız geliyordu ve dedim ki çıplak mı kız, ne giymiş altına falan oldu.
Bugünkü kombinim çok güzel. Bu çıplak niye gelmiş? Son dersinde ne düşünüyorsun?
Hadi de.
Herkese bunu soruyorum şu an.
Bu sene zulümdü ya. Gerek yok. 3'te bitse iyiydi.
Peki bu sene mi sadece? 4 senenin şeyini soruyorum.
Yo, özleyeceğiz ya. Normal normal olarak.
Öğrenci hayatının sonuna geldin.
Evet.
Son dersi. Kötü.
Ne yapalım?
Seni birazcık üzeyim. Bundan sonra sadece çalışmak zorundasın.
Çok üzücü. Akşam bunu düşüneceğim. Yok ya, bence daha iyi yer. Yeter ama. Yani bu sene o bilince geliyorsun.
Yetmez bence ya.
Çok kahroluyorum.
Üniversite hayatındaki son dersine gireceksin.
Tamam o zaman haberleşiriz kanka.
Eğer kalmadıysa.
Ne düşünüyorsun?
Kanka onları atınca sen yine bana
4 seneyi bitirdin.
Çok hızlı geçti.
Çalışırım öyle gelirim.
O kadar hızlı geçti ki. Ben belki mezuna kalabilirim.
Gerçekten mi? <laughs> Birlikte öğrendik şu anda.
Güzellik kombini canım.
Yalnız sessizce söylediğin şeyi duydum.
Evet. O orada duyulmamıştır umarım duyulmamıştır.
Kahvelere yer yok. Miray ile birlikteyiz. Öğrenci dönemindeki son dersine giriyorsun. Ne düşünüyorsun?
İnşallah.
<laughs> İnşallah kalmazsak.
Marmara bana çok şey kattı. Umarım ileride de çok şey katar.
Katmadık.
Katmazsa. Katmazsa çok kötü şeyler olur. Bay bay.
Bak, Tolga Hoca ile birlikteyiz. Dünyanın en yakışıklı, en iyi, en karizmatik. İnşallah geçirir. <laughs> Size ufak bir sorum olacak.
Ben itiraz okuyayım.
Hocam şimdi benimle yapacağınız son dersiniz. Çok üzücü biliyorum.
Ben çok üzgünüm.
<laughs> Damn. Evet. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Çok üzgünüm. Bir daha seni göremeyeceğimiz için çok üzgünüz. Bütün sınıf olarak da konuştuk biraz önce de.
Buraya bir ağlama efekti.
Arkadaşlarım da geldi, sınıf arkadaşlarım.
Çok duygusal bir konuşma işte.
Acayip üzgünüm.
Mükemmel.
Umarım.
Ama benimle alakası var değil mi tamamıyla? Mesela Selin hala devam etmek zorunda. O niye kaldı biliyor musunuz? Beni size hatırlatsın diye. <laughs> Şu asilliğe bir bakar mısınız işte? Fenerbahçe deyince de Tolga Hoca
Fener'in de Fener'in.
O Euroleague şampiyon olan takımın imzası bu arada.
dersin.
Bilmeden onu yap.
Dur dur hemen <laughs> bir daha göstereyim.
Bütün hepsini imzaladık. Euroleague şampiyonu o forma.
Ne diyorsun be?
Yaptı o gün hocam bir
Yemek varmış. <laughs> Lokum mu?
Yemek yiyecek misin?
Turkish Delight.
Sen Turkish Delight yemezsin. Sen American Delight yersin sen.
Yerim. Ya ben Delight Delight yemiyorum. Amerika'da da yemedim zaten.
Nasıl yani? Al sen.
Ya böyle güzel hocalarınız olsun. Silver mıdır?
Abi daha 3 olmuş.
Gold mudur?
3 olmuş ders.
Panik yaptı. Stüdyomuzda gergin anlar. <laughs>
Okula mı gitsek efendim?
Son okul günü hakkında ne düşünüyorsun? Volkan şu kolunu çek.
Fortnite or babacı.
Every way that I can.
Oğlum siz de 3 kişi girsenize. Hadi oğlum.
Ya aya küstüm.
Aa cebim.
Hocam işte mesleki deformasyon.
Ay bir şey söyleyeyim mi? Şey bile aynı yalnız ha.
Mesleki deformasyon. Hoca telefonumu çalıyordu arkadaşlar. <laughs> Spor Bilimleri Fakültesinde mezun olanların son gününde. <laughs> Hocam
Sen hala vlog mu çekiyorsun bir de bu arada biz kaç?
bir de <laughs> şey gibi düşünün bunu. Pis kameramanlar, şeyler böyle paparaziler vardır ya. Onun gibi düşün.
Ama onlar çok sevilmez biliyorsun.